Pardon. Nereden buldunuz onu?
Havuzdan. Atahanlılar mı yoksa? <laughs> Ne yapıyorlar? Oğlanı bez bebekle mi oynatıyorlar kız çocuğu gibi yoksa?
Halası almıştı. Tamam, sağ olun. Nafiye. Nafiye. Nafiye.
Hepimizin sırları vardır. İyi ya da kötü. En derinlere sakladığımız.
Derin.
Birinin en gizli sırrına sahipseniz artık hayatınız asla eskisi gibi olmaz.
Yalvarırım, yalvarırım. Bizi gidelim. Hiç kimseye bir şey söylemeyeceğim. Yemin ederim söylemeyeceğim. Yalvarırım, yalvarırım yapma. Yalvarırım yapma.